Gurur yetmiş kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. <coughs> Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Ee, hastaydım arkadaşlar. Bir süredir video atamıyorum. Bayağı uzun süredir hatta video atamıyorum. Yaklaşık bir, bir iki hafta oldu. İki haftadır falan video atamıyorum. Clash Royale'in üçüncü videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. <coughs> Ölüyorum şu an. Ölerek bir maç girmek istiyorum. Onun için biraz açacağım. Diğer türlü e, adamın ne attığını göremem. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet, adamımız taktiksel başladı. Okçuları bölerek arkadan başladı. Bakalım biz bu duruma ne gibi tepkiler vereceğiz. De ortaya dümdüz top attım ben. Niye böyle bir şey yaptım şimdi? Destem de bu şekilde çok iyi olmasa da yine de beni kurtarıyor. Adam iksir biriktiriyor. Neyini biriktiriyor? Oğlum zaten şu an iksir dolu adamın. Attı sonunda bir şeyler. Şöyle şunu bir alalım. Güzel, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper. O şövalye vurur mu? Vurur bir tane. İyi, bil daha fazla damage vurduk. <clears throat> Arkadaşlar sesimizi duyuyorsanız zaten bildiğiniz şu an ölüyorum. Tamam, iskelet ordusuyla onu durdururuz abi. O çok büyük bir sıkıntı yaratmaz ve evet öldü. Geberttik onu da. Ya oğlum o diğer okçu niye sen gitmedin ki ya? Yine top mu atayım şimdi? Ya yok yok, binici atacağım bak. İyiyiz, ikisini çekeceğim. Evet, çok güzel çektim. Aha, Pekka'sı var. Vur oğlum. Bir tane daha. Ah be. Şöyle arkadan cadımız iskelet biriktire biriktire ilerlesin bakalım. Elemanın da <coughs> cadısı varmış. Şöyle bir şey yapacağım. Dikkati dağıtın falan. Şöyle şöyle. Dur dur dur. Dur. Ih. dokuz seviye cadısı var adamın. Benimkini eritiyor. Tam şu an bir şey atamadı. Vur oğlum. Oğlum adamın okçuları da çok yüksek. Ya sekiz seviye adam bir de ya. sekiz level. <clears throat> Bayağı güçlü bu adam. Süper abi, onu eritecek o. Şimdi bu Pekka atacak. Vurdurtmayacak ki bana. Yo, vurdur, vurur o bir tane. Vallahi de vurdu. Bak cadısını da attı. Şuradan bir çıkalım, yapacak başka bir şeyimiz yok. He, aldın onu, ne oldu şimdi he? Ne oldu şimdi? Ha, ne oldu şimdi?
Şöyle bir taktiksel oynayalım. <clears throat> Oğlum. Şşt, lan kule vurtmasanıza. Abo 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 abi abi dur. Bu abi biraz psikopatça oynuyor. Yine bunu atacağım. Yine bunu atacağım. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Lan oğlum öldürün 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 şunu öldürün. Hayır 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 hayır. Ya ne pis herifsin sen ya. Vurdurtmuyor da. Alacağız oğlum biz bu maçı alacağız. Salacaksın oğlum bize bu maçı sen. Şöyle şaşırtmacalı gidelim. Ya. <clears throat> Hadi oğlum. Hadi oğlum sal işte alalım şu kuleye ya. Ya vallahi billahi ne kadar değişik eleman varsa beni buluyor. En arkaya attı. Mı yo? Oğlum benim gözler mi görmüyor? Ne oldu bana? Hayır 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 hayır. Yapma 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 yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma. Çarpma döndüre döndüre vuracağım. Binici vurman lazım. Binici. Binici vurman lazım. Binici vur. Oo, son anda. Son anda. <coughs> Son anda ucu ucuna yendik. on dokuz canı kalmış kulemizin. Ama maçı satmadı tabii ki de. Oğlum benim sesime ne olmuş ya? Sesimden utandım vallahi yemin ediyorum. Neyse bir maç daha gelelim. Ben bu arada arkadaşlar video dışındayken yedinci arenaya çıktım. Biraz zorladı ama beni çıktım yani. <clears throat> Dark Angel. Lucifer'ın çıkardığı şey miydi lan enerjici? De bol şans diyor lan çakala bak. Lucifer geldi. Şu Lucifer'ı tokatlayalım. Oo büyücüsü var. Çok güçlü ya büyücü tek atıyor. <clears throat> Abo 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 abo. Ebe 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 ebe. Dur orada dur orada. Güzel. on numara. Haydi oğlum vur bir iki tane kuleye.
Cadı gönderelim. Cadı temizler oraya ya. Temizler değil mi abi? Lan dur. Tamam, koçbaşısı bayağı düşük level. altıncı seviye. <clears throat> Şu Valkür'ü öldürelim ki bizim cadımıza zarar vermesin. Şu Valkür çakalı derken oğlum öldürecek lan bu Valkür bizi. Ha, tamam. Al abi o kuleyi, al abi o kuleyi. Salarsan o kuleyi alır ki oğlum o. Tamam, salmadı. Şöyle bir orta çekelim. Prens atabilir. Prensi vardı. Güzel güzel, biz bu maçı alırız ya her türlü. Şöyle çarpma. <coughs> Ölüyorum. <coughs> Oğlum ölüyorum lan. <coughs> Lan lan oğlum dur. Zaten ölüyorum. <coughs> Yanlış attık ya bir de. Binici gönderelim. Büyücü attı. Büyücünün önüne bir de prens bırakacak bu çakal şimdi. Prensi çok yanlış atıyor gerizekalı. Habire köprüden bırakıyor. bır- e, zannediyor ki vuracak o bir tane. <clears throat> Nasıl vursun lan <clears throat> iskelet ordusu varken. Dur dur dur, şu büyücü öldür. Büyücü öldür. Lan ölmedi. Ya büyücü öldü, tamam. Gerizekalı buna saldıracağım ki. Şunu da bir patlatalım. Hadi oğlum. Ah be, vuramadı lan. <clears throat> İki kuleyi de darma duman ettik. Alırız biz bu maçı. Direkt köprüdeyken yolunu keselim. Abo, bincisi varmış lan. Tam G G. Net G G abi maç. Saldı bir de öf. Öf. on numara. <clears throat> yirmi yedi kupa daha kazandık buradan. Oğlum harbi diyorum, hastayken video çekmek de sıkıntılıymış ya. Diğer YouTuber'ları şimdi anlıyorum. Evet, bir sonraki e, seçeceğimiz kartlar e, domuzcuk eleman abiler ve üç silahşörler. Ben büyük ihtimalle domuzcuk eleman abiler alırım. üç silahşörleri kullanmam bile. Oğlum dokuz iksiri niye feda edeyim ki? Kullanmasa zor, beceremiyorum ben onu. Değişik bir karakter. Rus bir eleman geldi. Neyse, seviyesi bizde aynı. <clears throat> Ama seviyesi düşük olanlar bu, arena, bu arenalarda konuşamadım. Ee, daha iyi oynuyor. Bak mesela. Şu an kötü bir hamle yaptı. İyi oynuyor derim, kötü bir hamle yaptı. Şimdi onu paramparça edeceğiz. Tamam lan, tırt lan, biz bunu mahvederiz bu adamı. Biz bu adamı çiğ çiğ yeriz bile lan. Hop bir. Hop iki. Baba attığı zamana bak. Bak hele bak. Hareketlere bak. Cadımız ölecek yalnız. Öküz gibi vuruyorsun büyücü. Az vur. Dur lan. Oha oha oha. Öküze bak. Kaç vuruyor kartlar adamın. Vallahi bu adam bizi yenecek gibi ya. <coughs> Binici mi atsak? Lan bu nereden çıktı abi? Ben de atarım, bana ne lan? Sen benim kulemi alıyorsun, ben de seninkini alırım. Nereden çıktı abi bunlar? Nereden buldun sen? Aldım mesela o kuleyi. Öldü. Aha alamadı lan. Biz de alamadık, o da alamadı. İkimiz de alamadık kuleleri. Yalnız bu eleman bizi alacak gibi abi ya. İksiri bitmiyor adamın. Baba baba baba. Hareketlere bak. İskelet çıkar lan. Vur. İskelet git bir tane vur kuleye ya. Ayıp ettin hacı abi. Şunu al, şu kuleyi al artık ya. Çok uzadı şu mevzu. Tamam aldık. Savunmaya çalışalım bakalım çalış-, e, savunabilecek miyiz? Bence savunamayız. Bunun bu adam bizi yenecek gibi ya.
Bu adam net yenecek bizi bu arada. Baksana abi nasıl geliyor. Büyücüsü falan da var. Kötü attık. Yok, iyi atmışız. <clears throat> Oo. Ee, bir saniye arkadaşlar, bekle, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar adam alamadı bu arada. O da baskını yedik bir de. Her zamanki klasik ya. Aa, destansı sandık geldi. Bunu açalım hemen. Sırf video özel anahtar harcayacağım. Bakalım neler çıkacak. Aynı şeyler işte ya. Tırt. Güzel. Birinci seviye ustalık. Rozetinin kilidini açtık, şeyin çarpımının. Binicinin de açtık. Yükselt abi, yükselt. Hayır hayır, kullanma kullanma, yükseltmek istiyorum ben. <clears throat> Oo, şunu da yükselt bakalım. on altıncı seviye olduk. Ve yeni bir kutu açıldı. Daha doğrusu açacağız şimdi. Video özel. Açıyoruz hepsini. Aha, domuzu açtık lan. Artık şeyi seçeriz. üç silahşörleri seçeriz. Bunu yükseltemiyoruz mu ya? Hiçbir şey yükseltemiyoruz abi. Bu nedir ya? Destemiz de çok iyi değil zaten. Atak yapmak için arada bir kurtarıyor bizi işte, o kadar. Çok da bir işlevsel deste değil bence. <coughs> Ama yine de oynanır. Gago bin iki yüz yirmi bir. Biniciyle mi başlasak direkt ya? Başlıyorum vallahi, hiç umurumda değil. Bu videoyu biraz daha uzun yapmayı düşünüyorum. Oha, sekiz seviye ne? Öküz. dokuz seviye mi? He? dokuz seviye mi? Oğlum bu adam V I P ya. Adam V I P oynuyor. Oha, kulemizi de patlattı adam iki dakikada. Bizi yenecek bu adam bak. Net bak, bu cidden bu sefer az önceki adam yenemedi ama bu adam net yenecek bizi. Oyun zaten pay to win. Bir de böyle elemanlar gelince imkansız ya yenmek. Evet, cadımız, cadımız var hala. Cadımız belki vurur gider. Bir iki tane vurursa eğer. Pek tek atıyor mu? Oha, atmıyor. Çok iyi.
Yürü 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 yürü. Helal lan binici. Binici vur bir tane. Bir tane vur lan. üç yüze bak kaç vuruyor ya bunun elemanları. Ya oğlum sal be kardeşim be. Ne pis herifsin sen be. Pis heriflik yapıyor ya adam. Baba baba hareketlere bak ya. Hadi oğlum al onu. Al onu artık. Al onu, al onu. Abi. Ya böyle oyuncular olmaz ama ya. Silahşöre bak, tek atıyor. Oo, bu adam bizi net yener. Çok iyi atak yapmamız lazım. En azından alev topu az vuruyor. Alev topunu boşa yedirttirirsek eğer bu elemanı belki bir yenme şansımız olabilir. Ters taraftan çıkıyormuş gibi yapacağım. Sonra evet. Allah dur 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 dur. Dur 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 dur. İki vuruşta öldürdü. Ya geber lan. <clears throat> Güzel. Süper hatta. Dal abi şuradan. Dal abi şuradan. Varımı yoğumu bıraktım direkt. Abi sen nasıl oraya gidiyorsun? Çıldırmamak elde değil. Al lan şunu. Hadi lan vur. Hadi. Hayır. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Şerefsiz ya. Son anda aldı. Var ya bak. <coughs> Kulemin canı bir üç yüz olsaydı en azından almıştık. Abi ya aldı ya. <coughs> Random isimli bir arkadaş geldi. Ya abi az önceki adamın bence alması şey zaten normal. Adamın kartlarını görmüyorsunuz mu arkadaşlar? Kaç seviye ikincisi var adamın. Benimkine bak, beş seviye, adamınki sekiz seviye. sekiz seviye ne lan? Baba baba baba. Tamam, Valkyrie'miz çok rahat temizler bunu.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Vurur o kuleye bu arada. Pekka ölmüyor çünkü. <clears throat> Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Yine sekiz seviye. Abi çok güçlü bu adamın kartları yine ya. Bir de normal Kral Kulesi de sekiz seviye. Bizim cadımız da sekiz seviye en azından. Bizim cadımız adamın cadısını counterlayabilir. Vur. Bizim cadı çalışmıyor yalnız. Bizim cadı çalışmıyor. Bizim cadı uyuyor. Bizim Valkyrie de çalışmıyor. Abi tam bunu desteklemeyeceğim. <clears throat> Destekleyeceğim, vazgeçtim. Abo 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 abo. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Benim kulem orası. Yavaş vur. Kendi kulemmiş gibi vurma oraya. Benim kulem orası. Hadi lan. Çok iyi. Vur oğlum. Bir tane daha vur. Tamamdır. on numara. Şu an öndeyiz. Oo, bunlar nereden çıktı kanka ya şimdi? Hareketlere bak bak bak. Oo, iyi vuruyor. Yine cadı attı. Yine cadı attı. Yine cadı. <clears throat> Herkes cadı kullanıyor. <clears throat> Hele dur orada. Lan milyon, milyon sürüsü şeyin içine girdi resmen ya. Helal lan binici üç kere vurdu. Adamın Pekka gibi güzel kartları var ama kullanmıyor işte. Kullanmasını beceremiyor. Bu adamı biz rahat alırız. Ya az önceki en azından <clears throat> kartlarının seviyesi yüksekti ama oynamayı biliyordu. Bu adam bilmiyor. Hayır, yanlış attım. İnci vur. Binici vur. Erittiler biniciyi.
Alır mıyız? Alırız. Her türlü alırız. <coughs> Yendik. Video kaçıncı dakikasında? Video yirmi birinci dakika. Bence gayet iyi bir e, vakit gelmiş artık. Gayet iyi bir vakit gelmiş ne ya? <clears throat> Videonun bitirmenin zamanı gelmiş diyecektim. Gayet iyi bir vakit gelmiş dedim. Neyse. Ee, umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.